Zeki Alpan, bir Ocak bin dokuz yüz sekizde İstanbul'da doğdu. Türk sinema oyuncusu, senarist, yönetmen ve makyördür. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Naşit Özcan'ın yanına çırak olarak girmiştir. Daha sonra Muammer Karaca'nın tiyatrosunda çalışmıştır. Alpan, elli seneyi aşkın sanat hayatı boyunca birçok filmde oyuncu olarak yer almış, çeşitli filmlerin ise senaristliğini, yönetmenliğini ve makyaj işlerini üstlenmiştir. Sinemaya bin dokuz yüz otuz üç yılında Karım Beni Aldatırsa isimli filmde oyuncu olarak girdi. Daha sonra Nazım Hikmet'in yönettiği Düğün Gecesi isimli filmle devam etti. İlk yönetmenliğe bin dokuz yüz elli iki yılında Caz Saz isimli filmle başladı. Türk sinemasının yetmişli yıllarında içinde bulunduğu bunalımdan payını aldı. Yönetmenlik yerine makyajcılık ve sanat yönetmenliği yaptı. O arada oyunculuğa devam etti. At isimli filmdeki oyunculuğu ile bin dokuz yüz seksen bir yılında sinema yaşamını sonlandırdı. Türk tiyatro tarzının menbaından yetişmiş son temsilcisi Zeki Alpan'ı bir Kasım bin dokuz yüz doksan ikide kaybettik. Cenazesi Şişli Camii'ndeki cenaze namazından sonra Kulaksız Mezarlığı'na defnedildi.